Şimdi yanımızda ortodonti uzmanı Doktor Nesrin Atasaral Beyaz var ve kendisiyle diş plak tedavileriyle ilgili tüm merak edilenleri konuşacağız. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk Burcu Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi sağ olun. Çok mersi. Biz bu konuyu çok konuştuk ama ilk evet. kez sonunda şu anda kendisine de tedavi uygulayan bir hocamız yanımızda. O yüzden rahatız. Sevgili izleyicilerimiz bizim böyle hani çok uzun zamandır anlatmaya çalıştığımız şey şu an karşımızda. Kesinlikle. Biz çünkü, <laughs> hocam kusura bakmayın. Sizin <laughs> size tabii ki söz vereceğim ama ben böyle hikayemizi de biraz anlatayım. Biz tabii böyle ki. şeffaf plakla ilgili konuşurken kullanımın ne kadar rahat Hı -hı. olduğundan işte görünüm Evet. Nasıl yani farklı e, farkının pek çok insan tarafından fark edilemediğinden falan da bahsediyoruz. Evet. Şu anda ben size yani. Biz birkaç dakika geçirdik sizinle evet. aslında tanıştık koridorda konuştuk falan o sırada evet. fark etmemiştim. Buraya bu gelip oturduğunuzda belki, evet, evet. bu mesafede sadece böyle biraz dikkat edince fark ettim. Evet. Onu da sizin izninizle tabii ki izleyicilerimizle paylaşmak için kendisinden tabii de izin olarak söylüyorum. Bir de üstüne üstlük galiba iki tane de çocuğunuz da sizinle birlikte evet. aynı tedaviyi uyguluyor şu evet. an. Evet biz evde üç kişi şeffaf plak hastasıyız. Aha. Çocuklarım da benim e, hastam e, konvansiyonel daha doğrusu klasik ortodontik tedaviyi tercih etmedim. Kendim de çocuklarımda da çünkü e, hastalarımızda da kullandıkça daha rahat bir sistem olduğunu fark ettik. Hmm. Aslında e, gelişen teknolojiyle birlikte biz hekimlerin de bu sisteme güveni arttı. E, son 4-5 yılda dijital tarayıcıların e, gelişmesiyle birlikte ortodontik tedavilerin e, yönü de değişti. Aslında hmm. bir çağ atlamış olduk ve tedaviler daha kolaylaştı, daha konforlu bir hale geldi. E, biz de güvenle... E, ...hastalarımıza ben sevdiklerimize uygulayabiliyoruz. Siz şu anda hangi aşamasındasınız peki? Benim 14 plaklık bir tedavim var. Hı. 13. aşamasındayım. Sonuna geldiniz. Evet aslında e, ben de 45 yaşındayım ve e, son zamanlarda ufak tefek problemlerim oluştu. Normalde çok düzgün dişlerim vardı. Hı. Fakat yaşla birlikte biliyorsunuz e, vücudumuzda birçok şey değişiyor. Hı. Dişler de yer değiştiriyor. Çünkü aslında ortodontik tedaviler bazen baştan oluşmuyor... Dişlerimiz sürekli fonksiyon halinde hmm. çiğniyoruz ve çiğneme esnasında dişler bulundukları aloe kemiği içinde küçük küçük hareket ediyor. Yani hmm. 0.1 mikron 0.2 ve bir sabah aynaya baktığımızda bir bakıyoruz dişimiz evet. kaymış yıllardır yok. Benim de başıma bu şekilde geldi ve kendi terzis kendi söküğünü dikemez misali ben de kendi tedavi yapmaya başladım aslında. Ne güzel. Peki mesela şey onu soracaktım aslında sizin kendinizde gördüğünüz şey neydi? Benim rahatsız, gördüğüm yani, rahatsız, şey rahatsız e, eden... şuydu, e, üst dişim e, hafif rotasyon yani Aa, e, eğimli hale gelmişti, alt dişimde de hafif bir aralık başlamıştı. E, ve bu işin içinde olduğumuz için hem hastalarıma örnek olmak açısından hem de e, dişlerimin ilerideki sağlığını düşünerek bu tedaviye kendim de başladım. Hı. Hafif bir erekten bahsediyorsunuz ama başka hangi rahatsızlıklarda, hangi şeylerde Çok... e, ağız tedavilerinde uygulanabiliyor? Ortodontik tedavinin uygulanabildiği yani klasik tedavilerin uygulanabildiği bütün tedavilerde uyguluyoruz artık. Mesela hastamız bile şiddetli bir çapraşıklıkla gelebiliyor veya dişlerin aralıklı olması durumunda gelebiliyor. Kapanış bozukluklarıyla gelebiliyor. Dişsel problemlerin olduğu bütün problemlerde şeffaf plak tekniğini rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Ama iskeletsel bir problemi varsa hastamızın örneğin alt çenesi ileride olabilir. Ee, üst çenesi geride olabilir ve erişkin bir hastaysa ilk önce şeffaf plaklarla veya e, konvansiyonel yöntemler tellerle hastamızı ameliyata hazırlıyoruz. Sonrasında e, ortognatik cerrahi dediğimiz sistemle e, yüz ve çenesinde bir değişiklik oluşturabiliyoruz. Hı hı. Ama büyüme gelişim dönemindeyse hastamız, çocuk hastalarda bu çene problemlerini e, Yine şeffaf plaklarla çözebiliyoruz. Özellikle alt çene geriliği olan hastalarda, hatta şöyle göstereyim, alt çene geriliği olan hastalarımızda önceden bu şekilde oldukça hacimli hı hı. E, apareyler kullanıyorduk ve bunları kullanmak. Gerçekten hastalar açısından çok zor oluyordu. Evet çok etkili, çok iyi sonuçlar elde ediyorduk ama bir aparayı bir hastamız 6-8 ay kadar kullanıyor. Hı. ve Oldukça hacimli olduğu için tıpkı boksörlerin taktığı damaklıklar gibi Hı. ve çocuğun bunu okulda da takmasını istiyoruz. Konuşamıyor, arkadaşlarının yanında kendini Hı. kötü hissedebiliyor. Ama şimdi mesela alt çene geriliği olan hastalarımızda şu kadar zarif incecik plaklarla çene problemi düzeltmek için bunun hafif eklentileri var. Kademeli olarak alt çeneyi öne alabiliyoruz. Bu da e, oldukça hastaların özgüvenini arttıran bir durum aslında. Hı -hı. Çünkü e, akran zorbalığı diye bir şey de var, hani kendi Ama... çocuklarımdan da biliyorum. Dolayısıyla estetik bir sonuç elde etmek için estetik araçları tercih etmeye başladık. Hı -hı. E, günümüz tabii sosyal medya çağı, herkesin elinde fotoğraflar, telefonlar. Ön kamera özellikle çok acımasız. Bütün Hı -hı. kusurları ortaya çıkartıyor. Lütfen. Bu anlamda da e, estetik sonuçlara ulaşmak için biz de şeffaf plakları tercih eder hale geldik. Ama sadece estetik sonuçlar değil zaten o kadarla. Bu yani işte ağız kapanışları Kesinlikle. galiba sıkıntılı olanlarda ya da işte sizin az önce söylediğiniz gibi Hı -hı. çenede herhangi bir farklılık bir ki. müdahale yapmak gerektiğinde de kullanıyorsunuz. Tabii ki. Mesela e, hastamızın şöyle bir problemi olabiliyor. Uzun süre yalancı emzik biberon kullanmış Hı -hı. hasta. Dişleri kapanmıyor veya genetik olarak e, alt çenesi geride veya çene darlığı olan, dişsel darlığı olan hastalarımız oluyor. Bazen dört tane daimi dişi eksiltmek zorunda kaldığımız vakalar oluyor. Bütün bu problemlerin hepsini ortogonatik cerrahi hazırlık dahil e, şeffaf plaklarla çözebiliyoruz. Yine gömülü dişlerin sürdürülmesinde şeffaf plak tekniklerini kullanabiliyoruz. Yani artık e, klasik ortodontik tedavi yöntemini kullandığımız bütün vakalarda ...rahatlıkla biz de hekim olarak güvenerek uygulayabiliyoruz. Peki mesela ilk baştaki e, müdahaleyi nasıl yapıyorsunuz? Ağız, ağız ölçümü mü alınıyor? Galiba bildiğim kadarıyla artık her şey hı hı. tamamen dijital, dijital ortamda. Kesinlikle. İşte atıyorum hastanız gelemese bile işte ne bileyim Covid döneminde herhalde evet, anladığım evet. kadarıyla özellikle çok da fazla kullanılabilen ve tercih edilen ve tercih edilmiş olduğuna da çok da Kesinlikle. dua ettiğiniz bir sistem. Evet. Çünkü uzaktan kontrol edebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Evet. Ne yapıyorsunuz? Böyle işte dijital ortamda bir ağız ölçüsü alınıyor herhalde hı hı. ya da ölçüm yapılıyor. Ölçüsü denmez herhalde buna ölçüm yapılıyor. Dijital ölçüm diyebiliriz hı hı. aslında. Şöyle oluyor hastamız muayeneye geldiğinde. İlk olarak tabii ki ortodontik olarak bir değerlendiriyoruz. E, filmlerini alıyoruz, detaylı fotoğraflarını çekiyoruz. Daha sonra ağız içi tarayıcılarla birlikte dij dijital ölçüsünü alıyoruz. Eskiden konvansiyonel yöntemlerde şu vardı... E, ...macun kıvamındaki maddeleri ölçü kaşıklarına evet, evet. yerleştirip... ...tabii ki bu Kalıbı özellikle e, bizde bile çocuklarda bile... örme refleksini tetikleyen bir durumdu. Şimdi dijital tarayıcılarla 5 dakika gibi bir sürede... ...hastanın bütün problemi ekrana yansımış oluyor... Dolayısıyla biz hastaya tedavisinde neler yapmamız gerektiğini de daha detaylı anlatabiliyoruz aslında. Örneğin bir hasta geliyor muayeneye şu şekilde ifade ediyor. Hastanın şikayetini sorduğumuzda işte benim aslında alt dişlerimde ufak bir çapraşıklık var ya da üst dişim üst üste binmiş sadece bundan şikayetçiyim diyor. Ama biz baktığımızda tabii farklı problemler görebiliyoruz. Bunu hastaya anlatmaya çalışıyorduk biz. Yani işte aslında sizin kapanış bozukluğunuz var. Aslında sizin işte çapraz kapanışınız var. Onu da düzeltmemiz gerekir. Ama hocam sadece iki dişim diyordu. Şimdi dijital tarayıcılarla birlikte biz hastaya gerçek problemini gösterebiliyoruz. Bakın diyor sizde bu, bu problemler var. Bundan dolayı her iki çenede de çalışmamız gerekiyor veya işte tedaviniz ne kadar sürecek bunları net olarak ifade edebiliyoruz. Dolayısıyla hasta problemini görünce onun beklentisini de net olarak anlayınca Tedavi sonucuyla, beklentiyle örtüşünce iyi bir tedavi elde etmiş oluyoruz. Bir de sonucu da gösteriyorsunuz. Tabii ki. Kadarıyla. Böyle olacak ya da böyle Kesinlikle. olabilecek diye değil mi? Evet. Tarayıcılarda şöyle bir sistem var aslında. E, dijital tarayıcılarla hastanın diş görüntüsünü e, tarayıcıda görebiliyoruz. Sonucunu da o an hemen gösterebiliyoruz Hı -hı. ama sonuç tahmini oluyor. Çünkü tarayıcıların içinde daha önce ortodontik tedavi görmüş, şeffaf plaklarla ortodontik tedavi görmüş birçok hastanın Dönesi var. Hı hı. Ve hastanın e, dişsel e, tarayıcıdan tarayıcıya yansıyan dişsel görüntüsünü anında eşleştirerek önce bir tahmini sonuç sunuyor. Hı. Daha sonra biz o dijital görüntüyü e, planlama programına aktarıyoruz. Planlama programında da dişleri kodluyoruz ve bu kodlarla birlikte gerçek planlama sonucunu gösterebiliyoruz ve bu görüntüyü hastanın yüzüne koyabiliyoruz ve güldüğü zaman dişlerinde nasıl olacağını da görebiliyor. Ve gelişen teknolojiyle biz de merakla bekliyoruz yeni gelişmeleri açıkçası. Bize o umutla da herhalde büyük bir ihtimalle <laughs> daha disiplinli bir şekilde kullanıyordur Kesinlikle. herhalde plaklarını diye düşünüyor. Evet hastalar sonucu görünce çok etkileniyor. Daha disiplinli bir şekilde kullanıyor. Ee, yine e, online aplikasyonlar var hastalar telefonlarına indirebiliyorlar. Buradan... Bizim de planlama programımız içinde sanal bakım bölümümüz var. Hastalarımızı oradan sisteme ekliyoruz ve hastalarımızın plakları kaç gün kullanması gerektiğini yazabiliyoruz. Onlara mesaj gidebiliyor Hı -hı. aplikasyonlarda hatırlatma mesajı gibi. Çünkü bazen iş yoğunluğundan unutabiliyor hastalar. Ya da fotoğrafları kendileri bizle paylaşabiliyorlar. Az önce sorduğunuz gibi pandemi de özellikle biz ilk başta çok endişeyle, Acil vakalar dışında e, hasta kabul etmedik, muayene andelerimizi kapattık. E, maalesef e, klasik tedavi gören hastalarımızın tedavileri durdu. Hı hı. Hatta bazıları braket kopardığı için tedavilerimiz geriye düştü. Hı. Ama şeffaf plaklarda kargoladık. Hı. Kargoladığımız için de tedavileri aksamadı. Bu anlamda da çok avantajlı bir dönem geçirmiş olduk. Çok çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler Rica için, ederim. programımıza katıldığınız için ayrıca. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz, çok samimisiniz. Çok siz de aynı şekilde teşekkür, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Ve böylece sohbetimizin sonuna geldik değerli izleyicilerimiz ama biliyorsunuz zaten programımız bitmedi. Ee, küçük bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.